Cevabı da A şıkkı olacak.
A şıkkı. Ben de A yaptım bunu baba. Hadi bakalım. Ha yaşa be, işte bu.
Evet, matematik yirmi ikinci soru hatalıydı.
Ha. Ha hatalı. Ben bu soruda çıktım vardım ya. Bu soru yanlış dedim. Aslanım çıkıp bak nasıl söylemiş, helal. Heh.
Fen bilgisi on ikinci sorunun cevabı C olacak.
C yaptık.
Yani D.
D, D de yapmış oluyor.
Ama A'ydı.
A, ben bunu boş bıraktım baba herhalde ya. Olsun tamam o zaman toplamda üç boş iki yanlışım var. Vallahi helal, Türkiye derecesi ana. Türkiye derecesi.
Aynen vallahi öyle.
Tek bir sorun var. Türkçeyi matematiğe kodladım. Matematiği ne yaptın? Matematiği fene, feni, feni de sıraya kodladım. Kaydırma yaptın yani. Evet baba, bir hata kaydırma yaptım işte ya. Evet herkes kaydırma. Bak biz de annene kaydırma yaptık. Aha sonuç. Oluyor baba ama seni kesin hallederim bak. Bir sene daha bir de özel ders almam lazım baba. Acayip eksiğim var orada fark ettim. Neyden özel ders?
Şimdi matematik yedinci soruyu çözdük. Cevap A.
Şimdi bunu nereye kodlayacağız? Onu Türkçe on sekizi işaretleyeceğiz. Yok ama hani Türkçe matematik bambaşka şeyler. Hani Türkçe'de daha çok harfler, yazılar vardı. Matematikte sayılar, formüller değil mi? Hocam çok kafam karışıyor. Hani Ayşe'nin üç elması var yazıyor ya Türkçe. Ben onu Türkçe sanıp matematiği Türkçe işaretliyorum. Orayı bir daha anlatır mısın? Nasıl hocam, umut var mı? O karışıyor. İçeride bir şey var demek ki yani. Karışması güzel.
He.
Türkiye derecesi? Derece gelir. Kodlamadan özel ders alan ilk bir.